Satılır.
O zaman
Bir şey diyeceğim. Broch'tan falan bir şey olmuyor değil mi? Ben sürekli Broch ya da Yusoç öyle bir tak.
yok yok. Yok kanka.
Ha.
O zaman Buroç.
Olur oğlum olur sen.
Beyler şu köz bıçak falan jungle eşyası mı?
Evet.
Evet kanka.
Evet.
Kırmızı al ya. Ya da mavi fark etmez.
Mavi alayım.
O, hangisi hoşuna giderse onu al.
Ama gel şuraya gel kanka, yardım edin.
Nereden başlıyorum kanka? Red'e mi?
Senin rengin kanka, redden başlarım ya.
Gel.
Blue'ya gelebilirler mi bakayım? Blue'ya gelebilirler ya, pike'ları var.
Yo yo, bizim adamlar var. Bizim adamlar orada.
Şey yapsana Yusuf, şuraya ward at, base at, tarayıcı al, sonra Blue'ya gel, Blue'dan başla.
Var. Var.
Gerek yok kanka.
Vardat.
Aksiyonu.
Kanka her türlü daha karlı oluyor ama.
Yok kanka ya, ben bayağıdır jungle oynamıyorum zaten ya.
Oğlum sen Yusuf'tan daha mı iyi oynuyorsun?
Bırak adam oynasın. Benim pingim 26 lan.
Benim 14 sabit.
Benim 28.
Benim 15 sabit.
16 şu anda güzel.
Benim de 26 sabit şu an.
Yusuf'un bile benimkinden daha az lan.
Bu arada benim şeye bir şey oldu internete. 18 ms 19 ms sabit oynuyordum. Bir anda 15-16'ya düştü bu aralar.
Daha ne istiyorsun?
Güzel. Tamam işte, güzel yani.
Ne yapayım?
Ne <laughs> yapayım?
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Biz niye adamların mavisine gitmiyoruz?
Kanka adamların mavisinde ne işin var?
Aynen, jungle yokken çalarız.
Gel Broç ölelim ejdere.
Hadi ölelim.
Dolsa da ölsek ya.
He ya. Ne yapsak?
Oğlum.
Adam burada değil lan.
Ya İlker,
Çalınır.
He kanka.
Furkan şey işte diğerleri.
Ha.
Hani o adam var ya.
At at.
<laughs>
Ya hayır yani sen ne yapıyorsun şu anda? Oha kesti lan bu beni.
Kanka Rengar çok güçlü lan. Yenilmez Rengar bir de.
Kanka bu ne?
Hero.
O biraz sana sıkıntı çıkaracak ya. Hero mu? Oğlum.
Oğlum bu ne, bu ne?
Viking tanrısı gibi şey Hero.
Kanka öldüm.
Eyvah.
Kanka bu sezonun AD suikastçiler çok güçlü ya. Pekona zaten bir şansın olursa 6 levelde olur ya. Hani çünkü onun gücünü çekiyorsun ya sen.
Kanka ben bunu bu kadar güçlü sanmıyordum. Biraz save oynayacağım ben.
Hatta sen 6 levele kadar mümkünse hiç de alma kanka.
Ağzına vurayım. O neymiş oğlum?
Kanka adam bana atlıyor ki adam agresif oynuyor.
Niye tutuştur yedim ben kafama?
Bilmem ölçelim mi? Düş! Aa vuramadım. Ya ben bir iki level olayım. Q'yu açarsam çok iyi olur. Çalayım mı? Ha. Çalayım mı? Çalamıyorum.
Ya sen çok yalan bir hero'sun ya.
Hatta oğlum çağıracağım.
Yap.
Boşu boşuna oksijen soluyor.
Çok vuruyor oğlum ya bu.
Oha Broç.
Ananın ağzına vurayım.
Öldün lan.
Öldüm. O kadar tamam.
Base atma oğlum, böyle base mi atılır? Çık çık.
Nasıl atılır? Oğlum yok, abim böyle atıyor base'i.
Ya kanka XP'de geri kalacaksın <laughs> ya.
Yok oğlum kalmayız. No. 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 Geldim oğlum ben, tamam mı?
Kestim İlker de atlamasın orada.
Çok vuruyor ya bu.
Jax kim? Yusuf mu? Aynen Yusuf'muş.
Bu ne kanka böyle? Ben base'e gittim geldim.
Baitleyeyim mi?
At bak.
Kanka.
Oo ben
Bir şey diyeceğim. Duvara çarpar diye sağ aldım ben onu.
Aa alamam.
Kanka oraya kötü oynadım bu arada, kusura bak.
Jace yok. Ha geldi.
Niye konuşmuyor?
Ne bileyim.
Zekalı.
Geldim. Kanka odağa baskını yedim de.
Kanka orada çok kötü oynadım bu arada.
Ya kanka kötü oynamak şöyle E ile adamın kaçmasını biraz şey yaptım sanki.
Evet, duvara çarpar diye düşündüm de açı şey yanlışmış.
Yok sıkıntı yok ya. Hiç sıkıntı yok. Draktar çıkacağım ben buna.
Jax'e gidiyor mu ki lan?
Kanka Karakter'i boş ver. Kararımı al.
Öyle mi yapayım?
Kanka 8 saniyede bir sana kalkan geliyor. İki skill tutturursan adama.
Tamam öyle yapayım.
Bir de mutlak sömürü veriyor. Skill yerine de
Ama şey skill shot için mi o? Yani benim EMQ'm falan sayılıyor mu W?
sayılıyor.
Aga ben niye SS veremiyorum şu oyunda?
EQW.
Ne yapmışlar oğlum bu oyunu ya?
Kanka bende de bir sıkıntı var ya.
Kanka SS verilmiyor.
Bakayım veriliyor.
Bak. Kanka çok zor veriliyor. Savaşıyorum kendi kendime.
Kanka ben base'e kaçıyorum, hadi bebe.
Yenilmez Jace ne ya?
Allah'a emanet ol. Aa.
Yusuf beni bir ganklesene. Benim tutuştur var. Adamın hiçbir spell'i yok.
Yasin ölümsüz kalkan yay mı alayım, kraken katili mi alayım?
Geliyorum.
Bakayım kalkan yay. Rengar kasarsa kalkan yay al ya.
Kasacak gibi duruyor da.
Aynen öyle.
Ramos kasarsa pek şey olmaz ya.
Ya kalkan yay alacağım ben ya.
Yasin E dönecek kanka şimdi. Sakın saldırma adama.
Adam dive attı.
Öldü ki.
Neyse öldü. Ölmedi.
Ölmedi.
Ölmedi. İki can. Kestim.
Öldü öldü.
Helal.
Şuraya itiyorum Yasin.
Tamam ya Jax. Kanka Jax aşırı kastı. Çok iyi.
Adamın hiçbir şeyi yok. İt itebildiğin kadar. Ya da oraya tut bırak.
Kanka Rengar çok vuruyor ya. Rengar sıkıntı, çok vuruyor, çok vuruyor.
Lan Buğra ne yapıyorsun?
İlker şimdi sana geliyorum. Şu
Oynanır.
Yusuf it orayı.
Yampiri'ye bakayım belki var.
Yusuf it orayı.
İteyim mi?
Kanka orası zaten adamın üstüne itecek. Bak 3 büyücü minyon fazlan var. Kule altına kadar it. Ben de bota roam bakayım.
Aa Ramus geldi.
Hiçbir şey yapamaz, çok minyon var burada. İlker sana doğru çıkıyor galiba Rammus.
Kanka ben kulemin altındayım.
Yusuf beklesene minyonu.
<clears throat>
Neyse 6 olmama bir XP kaldı da.
Kanka kusura bakma ya. Akıl edemedim onu.
Ne sıkıntı değil. Ben bota anlıyorum.
İlker şunu alayım sana geliyorum. Kanka bak ben onu E ile stunlayıp W atınca sen ultiye çek kesersin zaten.
Can da çekiyor ya bir de.
Sana bir şey yapamaz bir daha. Totemi kırıldı.
Totemlemişler.
Atla.
Görüş attılar.
Al kanka tamam.
Neyse Yampiri alayım da para gelsin cebe.
Aldın değil mi onu?
Kanka kaçıyor.
Jace de yok.
Kaçıyor.
Kaçtı. Kaçtı. Görünmez oldu kanka, ultiyle girdi ya benim ultime.
Bana harcadı.
Ya çok kötü oynadım ya.
Rammus map'te yok.
Kanka adam bayağı iyi oynuyor ya bu arada.
Ya kanka iyi oynamak değil de oyun bilgisi var ya.
Ya ben çok kötü oynadım ya. Top lane çok sıkıntı ya.
O yüzden kalkan yay kasacağım ben bu el. Çok güçlü.
Biraz sıkıntı. Ama Jace tutulur ya.
Kanka hepsi çok kanser bu arada. Baksana şuna. Pike.
Ya ama kanka ben bir şey diyeyim. Ben kasıyorum bayağı, ben köpek gibi taşırım böyle. Öyle gözüküyor yani.
Ya bak. Rus için Kraken katil alayım. Bir de kendi şeyim var ya. Direkt eritirim onu.
Ben de ama ben kararımı alacağım ya.
Rammus'a 2 level diff at, 1 level diff attım diyeceğim de adam 6 oldu ya direkt. Minyonlar.
Şey bota geleyim mi, deneyeyim mi?
Olabilir aslında.
Aa kestim adamı, kestim adamı.
Buradan döndürürsün.
Go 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 go.
Kanka ya benim hala aklım o ultide. Çok kötü oynadım orayı.
Sıçra.
Tamam sıçra gitti, çok güzel.
Rengar W'sunu kullanmadan ulti atma.
Oğlum Pyke'da 17 farm var ama.
Rengar'ın ultisi yok bu arada.
Yasin üstüne oyna o adamın. Bekle. 100 gold var, şu kuşları da alayım, base atacağım.
Ben geri düştüm bayağı ya, o yüzden.
Aldık onu.
Adama ilk başta flash Q failladı. Flash Q tutuştur atacaktım. Elim karıştı. Tutuştur bırakamadım. O adam tutuştur alıp
Kanka Furkan aldım onu.
Ya hiç sıkıntı yok ya.
kesti beni.
Canın sağ olsun.
O el karışma olayı o kadar kötü bir şey ki.
Bana da oluyor ya. Hatta demin oldu şey, totem atıp adamın yanına atlayacaktım. Atamadım, sadece Q'ya bastım.
Çok kötü bir olay ya. Stun atma.
İlker onu alırsın. Çok güzelsin be, eline sağlık. Nasıl enayi yaşar?
Oy, ölme zamanım gelmiş galiba.
Kaçabilecek misin?
Kaçtım kaçtım. Base at, base at, seri base at.
Sen burayı tutabilecek misin? Senin canın var mı?
Yok. Sanmıyorum.
Ananı satayım, ben ne vurdum?
Rammus bota iniyor olabilir.
Ben ne vurdum öyle?
Şurada Yampiri arayacağım ben de.
Kanka ben bayağı kasmaya başladım bu arada. Adam bana üstünlüğünü sağlayamıyor artık eskisi gibi.
Pike nerede bak?
Aa Pike gelmiş, Pike bitti.
Yusuf midi tutsana. Ben kaçıracağım onları.
Dur tutarım kanka.
Sen al bari.
Tamam tamam. XP'sini alsam yeter.
Lan canım fullenmedi.
Totem atsana kanka.
Son vuruş at yetişirim.
Ama tuhaf gözüküyor ya, daha alışamadım.
Yusuf gel bir de deneyelim. Ama bu adam kararma bitirmiş.
Adam burada değil kanka.
Bu adam tehlikeli.
Ben artık ben SS veremiyorum.
Dur dur, çık önüne çık önüne çık önüne.
Rammus geldi, Rammus geldi, Rammus geldi.
Ben de dönüyorum. Oğlum ben de salak gibi bir yukarı yürüyorum bir aşağı yürüyorum.
Beyler Rengar yok. Rengar yok.
Beyler dönün dönün.
Ha buradaymış, tamam Rengar burada.
Brand'in ultisi var.
Ultim bitti ya, çık.
Kanka. O adam çalıda değil mi?
Benim ultim var ama.
Burada bir yerde.
Burada.
Şurada.
Burada burada burada.
İkisini de stunladım ben aslında da.
Kaçın.
Ben çalıda bekleyeyim mi?
Rammus nerede kanka?
Oraya tut.
Bot side'de mi Rammus?
Evet botta.
Evet burada.
İtemim bitti daha gerçi, şöyle base atıyorum ben.
Ya Rammus bırakmıyor ki aga burayı.
Çizme olarak ne alayım? Merkür'ün adımları alayım mı? Ya da savaşçı çizmeleri mi alsam?
Bence şey Merkür'e gerek yok bence
Saldırı hızı lazım bana.
Merkür olabilir ya.
ya.
Karşıda CC'len var ama bu var.
Bunlar kanka. Rammus tek yeter zaten.
Bir girsene şuraya.
Gerçi o da doğru.
Ama onun yerine Ninja Tabisi mi alsam ya? Hani o da sıyrılabiliyor ya.
Bana da öyle geliyor kanka. Bana da öyle geldi işte.
Gerçi karşı takım full AD. Direkt Ninja tabi çeksene.
Aynen.
Evet öyle yapacağım.
Bence de Ninja tabii. O daha mantıklı bence.
Bizim kulenin barikatları niye düştü amına?
Ben Blue'yu alayım, Ejder de önce.
Kanka.
Kanka dakika 14'te hepsi düşüyor. Tüm kuleler.
Aynen. Aa Jace bende, Jace bende.
Ah SS vermedim pardon. Neyse kaç.
Yo yo sıkıntı yok kanka. Hop dodge'ladım. Tamam kanka skill attı döndü. Dodge'ladım onu da.
Bu adam base atmıştır dedim de.
Mana harcadı en azından kanka, öyle düşünelim.
Aynen aynen. Skillini dodge'ladım.
Geldi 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 geldi.
Geliyor kanka bu arada, dikkat et.
Biliyorum biliyorum şu muhabbeti.
Yampiri'yi alayı olabilir bak onu. Aa Rammus.
Aa Rammus burada. Yampiri fight atmazlar ama Rammus aşağı iniyor.
Orada ya.
Jace bende olabilir ya hala ama ultim var.
Sen de olabilir aynen. Çünkü mid Rammus tutuyor şu an.
Ultim var benim ya. Bir şeyler yaparım burada.
Bu ne lan?
Rengar da yok ama acaba bot mu deneyecekler?
Aa yok yok Rengar
Ha, Rengar base atmış.
Kanka ben öldüm ya.
teleport attı.
Furkan sen aldın sanırım.
Tamam Jace orada.
Furkan.
Aa kararma almış bu.
Görmüyorum ki adamı. Ya Buğra
Karar,
Deneyeyim mi?
bir şey değil mi?
Deneyeyim mi?
Çok garip oynuyorsun kanka ya.
Denemeyeceğim.
Kanka
kararma aşırı bozuk. Bak, dikkat edin.
Beni sıkıştıracaktır.
kanka Rengar'da kararma nasıl oluyor ben hiç bilmiyorum.
Kanka kararma iki skill atıyorsun. Bak orada bekleme süresi var. Şey yakıncılarda 6 saniyede bir kalkan geliyor sana.
Rengar'a iyi oluyor mu yani şimdi bu?
Ana.
Kanka %4 zırh delme veriyor diğer itemlara.
Ananı satayım bu ne?
Ana.
Kanka çok OP'ymiş bu. Bu bayağı OP.
Oğlum bir şey diyeceğim. Beni 3 kişi sıkıştırdılar ya. Yasin kanka bir de adam yok falan, o infolara dikkat edersen iyi olur.
Vermedim.
Tamam geldi lane'e.
Bu ne moruk böyle? Bu nasıl bir kalkandır?
İlker W at, W at. Heh, tamam aldın galiba onu.
Adam çok güçlü şu an. Ezreal aşırı güçlü.
Yasin abi.
Kestim kestim kanka ben. Ben burayı base'liyorum.
Dur Yasin abi. Aa buraya totem mi atacak? Aramus var. Ben buna da alayım.
Kime flashladı?
Kanka koştum sana yardıma geliyorum. Jess geliyor.
Jace sen de üstüne dikkat.
Jess sende.
Jace geldi.
Helal helal. Koşuyorum.
Bunu da alırım.
Koştum sana.
Ezreal ulti attı bu arada.
As ya.
Ay.
Onu yemesem alırdım.
Aynen öyle. Gelemedim kanka, kusura bakma.
O çok sıkıntı oldu. Yok kanka senin canın sağ olsun ya. İstiyorsan Yampiri'yi alama da adamlara gitmesin.
Ey alayım kanka bir dakika. Benim E bunun kalkanını bozuyor değil mi?
Bozuyor herhalde.
Ha bozuyormuş tamam.
Bozuyor mu?
Aldım kanka ben bunu. Ben bayağı vuruyorum ya.
Oğlum biz botu nasıl verdik karşıya ya? Ağzım.
Nasıl verdiniz oğlum?
Ananı
Biz verdik botu.
Sizin durum iyiydi. Ya yaparız ya bir şeyler.
Hop.
Ezreal levelde geçmiş.
Oy o E'yi nereye attım ben?
Jace yok.
Benim hasarım bayağı şey oldu ya.
Kanka
Yükseldi.
Buğra stunlarsan yok ederiz bu arada.
Kanka stunlamayı deneyeceğim ya.
Bitiyor, bota geliyor.
Ya ben oğlum dalgınlığıma geldi savaşçı çizmeleri aldım ya.
Ben ninja tabi aldım.
Pyke beni bir tutmasa kanka.
Kafama
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Ne burada?
Ölme lan.
Ne? Ezreal tek attı bu arada.
bunu satıp ninja tabi alacağım ben de.
Pyke vurmadı bile bana. Sadece Ezreal vurdu.
Kanka late'de bir şey yapacağız ya.
Stunlayamadım kanka. Yok yok.
Late'de bir bok yapamayız bunlara.
Harbi mi diyorsun?
Kanka bunlar.
Yok abi. Çok biz bir anda geriye düştük, anlamadım. Ezreal yok ediyor.
Ya Pyke. Pyke.
Rammus burada, Rammus burada. Aa Rammus bende.
Kanka zaten şu Jace tek taşıyacak ya.
Evet ya, bu default maç.
Harbi mi diyorsun?
Kanka sen Yasuo aldın ya orada kaybettin. Sana oynayamıyorum kanka Yasuo'yu.
Elim ısınık değil ki. Önceden oynuyordum.
Yok kanka sen iki tur üst üste oynasan da bak normalde iyi oynuyorsun da Yasuo'yu sen harbiden oynayamıyorsun anladın.
O ilk baştaki fail yüzünden gitti zaten benim de oyun.
Of. Buğra sen nasıl 3 level yedin oğlum ya?
Şimdi bakacağız ya sadece farm kasacağız. Sen nasıl supportsun lan?
Ya yok abi ben anlamıyorum ya.
Kanka.
Onun yüzünden verdik zaten lane'i. Ne aşk olsun kanka.
Aç. Bir.
<laughs> Sikeyim ya.
Aldım kanka ben bunu. Oyna oyna buraya, oyna buraya, oyna.
Kanka
Ezreal yok burada.
Oynayın oynayın oğlum oynayın.
dönemedim.
Kanka oyna burayı, oyna burayı.
Onu stunladım.
Ya oha, ne vuruyor oğlum o?
Çok kastırdılar kanka, yapacak hiçbir şey yok Ezreal'a.
Kanka o. Kanka Jace ile Ezreal şu anda ya.
Keşke beni de öyle kastırsaydı karşı takım, çok güzel oldu.
Kanka bu arada
Bu arada bak ben onu yakaladığım anda yok ederim de yakalayamıyorum işte.
bak sen ona,
Burak sakın çalma.
Ne?
ben ona ultiyi alacağım kanka. Ezreal ultiyi alacağım ben.
Kanka bu arada seni var ya iki komboya haklar o ya. Çok tehlikeli.
Harbi mi diyorsun?
Sen bari Jace'i al da en azından onu çıkart.
Tamam, Jace'i alayım.
Belki ben onu tutarsam keserim.
Hiç alamazsam bile teamfight'tan uzaklaştırırım.
Aynen teamfight'ten en azından bir tane taşıyıcıları eksik olacaklar.
Tamamdır kanka. Bu Rengar zaten düştü. Bir Vayne odak yapacak o.
Ya bak bu arada ben kimi tutsam keserim de. Çok sıkıntı yani. Ağır yaramı alacağım ben zaten şimdi.
Al al.
İlker sen ekstradan çivili alabilirsin bu arada. Hala ağır yara veriyorum bilmiyorum ama.
Veriyor veriyor.
Çivili bakayım. O zaman ben çivili alıyorum.
Adamı kitle kontrole sokarsan %60'a çıkıyor ağır yara. Çiviyle.
Tamam o zaman ben bir gideyim de şunun itemini alayım.
Normalde %40. Mesela
Buroç adamı sal da kanka XP alsın tek başına.
Yusuf kaç kanka.
İkisini de stunladım, ikisini de stunladım.
Geldim oraya, geldim oraya.
Arkadakini oynayın. Oğlum tek yedim Ezreal'dan ya.
Aldım bunları, aldım. Bunu da ultimi aldım.
Tamam aldım. Aa.
Helal.
Kanka kestim bunu, kestim ben.
Harcarsın sen onu ya.
Kestim kestim.
Helal.
Helal.
Baron dönebilirsiniz bu arada. Baron dönebilirsiniz.
Gel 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 gel, free free free.
Hiçbir şey yapamazlar. Umarım benim doğmama yetişir ama ya.
Yetişir kanka, yetişir.
Yetişirsin ya.
O kadar hızlı kesemeyiz. Base'lemem lazım benim.
Benim de.
Kanka şunu kesin daha.
Aa.
Ulti atacak, ulti atacak sana, ulti atacak. W aç.
Yok kanka, W'm var.
İlker W'nin...
W'm var.
Aa, aa.
Aa.
Arkaya döneyim mi?
Ben bir base'lemem lazım. Çivilim bitecek.
Yasin ne yaptın aga?
Ölme Yasin.
Ulti yiyebilirsin bu arada.
Bekliyor arkada çocuğu.
Sattı. Sattı kanka, sattı. Hop ben aldım bunu.
Aldı.
Ben çıkayım mı?
Çok pis tek yedi.
Onun.
Yok kanka, bu bile korumadı. Bunun kalkanı bile tekledi.
Kanka atarım kanka.
Ben solo.
<laughs> Oğlum kendi anana mı ensesin? Neden çektin çıplak fotoğrafı? <laughs>
Videonun sonu çok, çok
10 numara aga.
Şu an 9'u
güzel oldu.
Ez bu arada.
Yusuf, videonun sonu çok güzel oldu. Teşekkürler onu dediğin için.
Orası.